Sevgili izleyenlerim, daha önce birkaç postumda sizinle elma sirkesiyle ilgili bilgilendirmeleri paylaşmıştım ama çok yeni yapılan bir araştırma var ve bu araştırmanın en önemli özelliği ilk defa 12-25 yaş grubu arasında yapılması. Bir başka özelliği elma sirkesinin zayıflatıcı özelliği dışında kan şekerimizi ve kolesterolü düşürücü etkisinin de incelenmesi. Şimdi bu 120 kişi üzerinde yapılıyor. 4 gruba ayrılıyor bu kişiler. Birinci gruba bir yemek kaşığı, ikinci gruba bir tatlı kaşığı, üçüncü gruba bir çay kaşığı elma sirkesi, dördüncü gruba da plasebo etkili bir karışım veriliyor. Hepsi bir çay bardağı suyun içine koyularak 12 hafta boyunca bu 120 kişi üzerinde deneniyor. Hepsi 78 kilo 400 gramla başlıyor bu deneye. Bu 12 haftanın sonunda günde bir yemek kaşığı içenlerin 70,3 kilograma indikleri, günde bir tatlı kaşığı 12 hafta boyunca içenlerin 72,3'e indiği, günde bir çay kaşığı içenlerin ise 12 hafta boyunca 73 kilo 900 grama indiği gözlemleniyor. Bu kişilerin fiziksel aktivite ve diyet alışkanlıklarında bu alışkanlığı dışında bir şeyi değiştirmedikleri de özellikle rapor edilmiş. Glikoz seviyeleri ve kolesterol seviyelerinde iyileşmeleri gözlemlenmiş. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Hepiniz elma sirkelerini ama organik elma sirkelerinizi hazırlayın. Suyla karıştırmazsanız ösefagusunuzu zedeler ve diş minelerinizi zedelersiniz, bilginize.